Oo, çok iyi makastı be. Oo, neler yapıyoruz? Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon dört bölümünde ve modifiye serisiyle sizlerleyim. Dünkü videoda ve öncekinde de bolca söylemiştim zaten. Bundan sonra abi on gün kaldı Forza Horizon beşin çıkmasına. Deliler gibi Forza Horizon beş oynayacağız. O yüzden şimdiden bence abone olmadıysanız alt taraftan abone olmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü bu kanalın başrolü her zaman Forza Horizon. Çılgınlar gibi dibine gireceğiz oyunun <laughs> yani öyle söyleyeyim. Ve kalan zamanda elimizde kalmış ve yapmayı unuttuğumuz bolca araba var. Mümkün olduğunca onların da modifiye videosunu çekeceğimi söylemiştim. Altımızda Audi S bir var. iki bin on beş model ve abi bu arabayı nasıl yapmadık? Her arabada aynı şeyi <laughs> söylüyorum ama hayretler içerisindeyim. Hadi bu arabayı gidelim. Mavi rengine çevirdim. Daha önceden Playground Games mücadelelerinde stok olarak bu arabayı kullanmıştım zaten. Sadece bir iki tane ufak tefek upgrade'i vardı. Onların hepsini bozdum ve arabayı maviye çevirdim. Camları filmledim. Jantları da birlikte değiştireceğiz. Hadi başlayalım. Üzerindeki T F S I makineyi bırakacağım abi. Çünkü T F S I makineleri severim. Kendim de T F S I makine sahibi oldum zaten arkadaşlar. Araca, aracımız dört çeker bildiğiniz gibi. Şimdi dibine kadar yükleyelim abi şunu. Bakalım nasıl güçlere ulaşacak. Şu an bin üç yüz on üç kilo. Yol tutuşu da bir zahmet sürpriz çıkarmasın. Arabayı kontrol ettim. Manuel abi. Manuel olarak oynayacağız. Logitech G dokuz yüz yirmi direksiyon sistemiyle A B S dışında tüm sistemler kapalı kullanacağız arkadaşlar. Şuradan ne kadar verdi? Buradan çok vermemiş. Neyse. Evet abi. Hemen hesap yapıyorum. dört yüz altmış beygir civarında bir güce ulaştı. dört yüz elli dört yüz altmış diyelim. Ama yani bu araba için daha da hafifleteceğiz. Bence tam tıkırında bir güç abi. Tam bir şaka makinesi. Bas bakayım. Uf, çok iyi indi. Oğlum yol tutuşta sürpriz çıkartma ama. Ne kadar hafifliyorsun? iki yüz on beş kilo bin seksen beş kiloya indi. Güzel. Böyle çok gerçekçi ve tıkırında bir araç olacak arkadaşlar bu. Zaten diğer engine swap seçeneği bir tane var arkadaşlar. bir altı turbo rally. Eh yeter artık, midemiz bulandı yani ondan. Yarış tipi lastik. Şimdi iki yüz yirmi beş olmaz. iki yüz kırk beş gayet iyi bu güçler için. Yani hatta ve hatta iki yüz kırk beş iki yüz altmış beş bile olur. Şimdi buradan da hafifletebiliyor muyuz? Hafifletebiliyoruz. Şimdi buna karar vermedim. Burayı olmadı, hızlı geçerim ben. Arkadaşlar bu jantı, yani jantın etrafındaki renk arabanın rengiyle neredeyse aynı. O yüzden bu jantı yapacağım. Hoş oldu abi. Birbirlerine çok uyumlu oldular.
Evet, bu jantı da yaptık. E, yok artık abi, daha büyütmeyeceğim. Yeterince büyük zaten. Şu offsetleri verelim. Şöyle güzel güzel bir dışarı çıkart. Abi biraz daha bol çıkartsaydın ya dibine kadar. Çok tatlı oldu abi ya. Bu sefer otobanın kenarındaki evdeyiz. Bayağı güzel gerçekçi bir sürüş olacak. Bunları yapmıyorum. Yalnız bir dakika. Dikkatimi bir şey çekti arkadaşlar. Bakın ön tamponda hani bir tane halka var ya, çeki demiri gibi olan kısım. Orası normalde kırmızı olur. Şu anda siyah. Yapmıyorum abi. Yapmıyorum. Seni de yapmıyorum. Bu şekilde devam edeceğiz. Tabii her zamanki gibi daha indirebiliyorsak indireceğiz. bin altmış bir kiloya düştü. Yani iki yüz elli kilo hafifledik. iki yüz elli beş kilo, iki yüz elli dört kilo hafifledik arkadaşlar. Üstüne üstlük tam da neredeyse iki katı güce çıktı. S bir sekiz yüz altmış bir gayet iyi. Hemen bakalım. Aga. Oo, bir santimden bile fazla iniyor. Bayağı oturdu araba yere. <laughs> Araba bayağı güzel oldu. Hadi çıkalım yola. Bir alıcı gözü patlatalım şuna. Abi çok iyi indi araba ya. Yok yok, jantlar da bence gayet güzel oldu. Bu araba çok iyi oldu. Bu araba çok iyi oldu. Yalnız bir şey söyleyeyim mi size? Bir şey daha bakacağım. Evet abi, tahmin ettiğim gibi oldu. Çünkü aynalara bakın arkadaşlar. Ee, burada hani daha böyle gri, fırçalanmış alüminyum gibi gözüküyor. Onu da siyah çevirebilir miyiz diye baktım ama tahmin ettiğim gibi maalesef çevrilemiyor. Sesini duyalım. Hadi bakalım. Şu bir altı turbo rally'den de çok farklı çıkmadı sanki sesi. <laughs> Manuel. Düz vites oynuyoruz. Logitech G dokuz yüz yirmi dokuz yüz derece. A B S dışında tüm sistemler kapalı arkadaşlar. Gerçekte olması gerektiği gibi yani. Böyle bir arabayı teste çıktığında gerçekte olması gerektiği gibi. Güzel oldu, güzel. Otobana gidiyorum. O çift çıkış egzoz da yani bu kadar küçük bir arabaya çok inanılmaz agresif durdu arkadaşlar bence. Hemen şuradan bir trafik canavarlığı yapalım. Horizon teklideyiz tabii ki de her zaman gibi. Yani, e, drive atarlara da çarpabiliriz. Çok güzel kalkar bu araba. Bence tam tıkırında olacak. Güç de böyle saçma sapan güçlerde değil. Yani dört yüz altmış beygir bir altı turbo rally'yi taksak altı yüz yetmiş altı yüz seksenlere çıkarız ama böyle daha iyi.
Çok iyi oldu ya. Oo, çuflamalar falan. Güzel. Yol tutuş da iyi oldu gibi. Arkadaşlar tekrar tekrar soruyorsunuz. Tekrar tekrar söylemeye devam edeceğim. Özellikle hem de yollarda görmeye alışık olduğumuz arabaları yapıyorken, yani bunun normal versiyonu gibi mesela. Abi engine swap yapmıyorum. Çünkü gerçekçi tutmaya çalışıyorum. Modifiye serilerinin birçoğunda zaten engine swap yapmamaya çalışıyorum. Abartmadığımız müddetçe. O yüzden kolay kolay hani görememeniz o yüzden. Abi yol tutuş çok iyi ya. Ok gibi gidiyor bu araba. Çok iyi bastı yere ya. Müthiş bastı ha. Baksana lastikleri indi aşağı. Harika ya. E, hiç bu kadar basık bir araba bilmiyorum. Çok nadir var ha bu oyunda. Söyleyeyim size. Yalnız yol tutuş rayda gider gibi. dört yüz altmış beygir tam bu arabaya göre söyleyeyim size. Şu an bu haliyle inanılmaz bir görev arabası bu. Baksana abi şuna. Rahat rahat makasa giriyorsun. Her şeyi yapıyorsun. üç yüz yirmileri görürüz diyorum. Bu arabayla da üç yüz yirmi kanat taksan uçar. Gerçi çok hafif değiliz farkındaysanız ama. Şuradan bir bakalım ama ya. Quattro yazımız da orada. Akselerasyon muhteşem, muhteşem. Abi tek elle rahat rahat baksana abi makaslara. Hoppa! <laughs> Oğlum bu araba çok iyi abi. Bayağı iyi. üç yüz yirmi dedik. Bakalım göreceğiz mi? Göremeyeceğiz lan. Vallahi göremeyeceğiz. üç yüz on dokuz. Ya dün de aynısı oldu arkadaşlar. Bir kilometreye takıldım ama sonuç olarak baktığında demek ki bayağı e, yaklaşıyorum. Yani tahminlerim bayağı, yani bir kilometrede artık o kadar sapma olsun değil mi?
Arabayı çok beğendim. bir altı turbo rally motoruyla daha da büyük bir canavar olur. Denemesi bedava. İsteyeniniz o şekilde yapabilir. Abi dur makasa girelim ya. Şuna baksana ya. Yalnız bu araba gerçekten otobanda çok zevkli oldu ha makas olarak. Dip basık tabiri ha. Buradan gitmiyorum. Bağırtayım mı? <laughs> Sıpa pa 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 pa. <laughs> Çok iyisin be oğlum. Çatara pataralar da geliyor. Abi araba hiç yanlamak istemiyor şu anda yani bu güçle. Çok iyi. Oo, çok iyi makastı be. Oo, neler yapıyoruz. Abi çok keyifli. Aha patladık. Oo! <laughs> Kadran adam neler yapıyor. Bak dikizde geliyor araba. Bak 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 dikizde. Drive atar tabii, yapay zeka o. Oğlum çok iyi sürüş ya. Arabanın sürüş keyfi muazzam muazzam. Çok konuştum. Biliyorsunuz şu ağzımı açtım mı patlarız abi. Çok az kaldı kesin patlarız şimdi bir yere. Aslanım benim be. Bayıldım arabaya. Arabaya bayıldım abi. Her araba dediğin illa dört yüz yapacak diye bir şey yok. Oyun da olsa abi. Arabayla üç yüz yirmilere kadar çıkabiliyoruz ama arabanın verdiği keyif muazzam. Müthiş bir şey. Tam bir oyuncak abi. Hani go-kart mokart dedik ya dünkü M X beşe. Kusura bakmayın hikaye. Bu go-kart abi. İşte bu. Yalnız çarpmadık ya oraya. <laughs> Ohohoho! İnanılmaz bir şey bu ya. Oğlum çok iyi ya. Yemin ediyorum kendini salınca da zapt etmesi o kadar keyifli ki. Oo, oo. <laughs> Arkadaşlar bugün gerçekten yenilmeziz. Yani şu an kendimi yenilmez hissediyorum. Bak her an patlayabiliriz. Bu kelimeyi söyledim. Cümleyi. Abi nerelerden geçip sıyrıldık ya. <laughs> Ağzım kulaklarıma vardı vallahi. Forza Horizon beşin çıkmasına on gün kala ağzım kulaklarıma vardı vallahi.
Oğlum bunu var ya sabaha kadar süreriz ya. Ya kesinlikle bu güçle bayağı tıkırında oldu bu araba. Ben çok memnunum engine swap yapmadığıma. Şuna baksana abi ya. Galiba hiçbir yere çarpmadık ya. Sanki. Hani bir tabelaya bile çarpmamış olabiliriz. Bir arabaya yok sürtmedik. Yok çarpmadık gerçekten galiba. Bayağı realistik oldu. Abi çok iyi bir araba bu ha. Ulan çok yazık etmişiz biz bu arabaya. Evet. Yalnız ağaca çarpmadık. Dalları aldık sadece. Çok ayıp etmişiz bu arabayı bu kadar bekletip. Ya bir yandan da Playground Games'lerde falan denk gelince kullandığım için ee, belki de o yüzden dokunmadım bu arabaya uzunca bir süre arkadaşlar. Tamam, içeriden çok keyifli. Biraz dışarıdan da görelim. Baksana oğlum, dip basık. Bağırt. Hayır. <laughs> Abi çok konuşunca e, bunun başımıza gelmesi zaten kaçınılmaz yani. Kadran adamı az çok tanıyorsanız, tanımıyorsanız ve bu videoyla da tanıştıysanız alışın abi. Şom ağzımız çok fenadır. Yani bu güzel gerçekçi sürüşün arkasına hani bir iki küçük badire, gerçi betonları aldığımız çok da küçük badire değil aslında ama buradan uçmayalım yani. Realistik kalmaya devam edelim. İyisin aga. İyisin. Bayağı iyisin. Çok iyisin. <laughs> Muhteşemsin. Ben çok sevdim bu aleti. Dur bakayım. Sağımız da solumuz da açık. Abi rengi de var ya güneşin altında. Çok tatlı duruyor ya. Bak ön disk yanıyor. Kırmızı. Jantlar mantlar falan bak direkt lastiklerin üzerinde çamurluklar. Aslında arabanın yerden yüksekliği iyi durumda. Çok çok deli gibi değil ama lastiklerin üzerine inmesi çamurlukların ve jantların orayı doldurması zaten herkesin istediği şey esas budur abi. Bu oldu mu abi şimdi ya? Ya bu oldu mu ya? Evet arkadaşlar, dediğim gibi önümüzdeki günlerde de modifiye bölümleri bol bol gelmeye devam edecek. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.